AĞIRSAĞLAM Advanced Bodybuilding serisinin karın bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümümüzde karın kasları için bölgesel hipertrofiyi, yani bölgesel kas gelişimini sağlamak adına hangi egzersizleri en etkili şekilde uygulayabiliriz? Kas hasarını minimize edip optimum çalışmak için nasıl bir antrenman programlaması tasarlamalıyız? Bunları aktaracağız. Elbette serimizin tüm bölümlerinde olduğu gibi önce anatomiyi inceleyelim ki karın bölgelerini anlayalım, bölgesel hipertrofiyi anlayalım. Karın kasları hacmen çok büyük olmasalar da hem estetik için hem de sağlık için önemli bir bölgedir. Six pack olarak bilinen rectus abdominis, omurgamızın fleksiyon yapmasına yardımcı olur. Kaburgalarımızla pelvis arasındadır ve öne doğru eğilmemizi sağlayan kas budur. Hareket biliminde de tıpkı her yerde olduğu gibi birçok endişe ve safsata barınır. Bunlardan bir tanesi de omurganın hareketidir. Omurganın çok kırılgan olduğu düşünülür ve öne doğru eğilmenin çok riskli olduğu söylenir. Bu yüzden bu şekilde öne eğilmek veya crunch hareketi yapmak zararlı denebilir. İzometrik egzersizlerle çalışmalıyız, hareketi mümkün olduğu kadar kısıtlamalıyız diye duyabiliyoruz. Fakat bunların hiçbir mantığı yok. Omurgamız öne doğru fleksiyona gitmeli, yani kaburgalarımız pelvise doğru yaklaşmalı. Rectus abdominis'in de ana görevi budur. Karın kası yapısı itibariyle arasında tendonumsu yapılar da barındırdığı için üst ve alt, hatta sağ ve sol olarak bile kısmen önceliklendirilerek çalışılabilir. Yani örneğin bir biceps kası gibi boydan boya aynı kastan bahsetmiyoruz ki bicepste bile bölgesel çalışmalar, uzunlamasına ya da enine çalışmalar yapılabiliyor çok detaya inince. Fakat karın kaslarını bu bağlamda üst karın ve alt karın diye rahatlıkla ayırabiliriz. Üst karın biraz daha kaburga bölgesinden sorumluyken alt karın da biraz daha pelvis bölgesinden sorumludur. Ancak karın hareketleri yapılırken en fazla yapılan yanlışlardan bir tanesi kalçayı fleksiyona almaktır. Aslında biz kaburga ile pelvis arasındaki mesafeyi kısaltmaya, karın kaslarını kasmaya çalışıyoruz. Fakat birçok egzersiz yanlış uygulanarak burada görüldüğü gibi hip fleksiyonu, yani dizin yukarı kalkması suretiyle hip fleksör kaslarını çalıştırabilir. Bu ikisini birbirinden ayırmalıyız. Egzersizlerin tekniklerinde bu ikisini birbirinden ayıran tüyoları size paylaşacağız. Karın bölgemizde ayrıca internal ve eksternal oblik kasları bulunur. Bu kaslar da karın kasımızın etrafını çizerler ve karnımızdaki definasyonu belirginleştirirler. Yaygın inanış bu kasların beli kalın göstereceği üzerinedir. Fakat aslında bu kasların o kadar büyük bir gücü yoktur. Çünkü yapı olarak zaten kaburgadan aşağı doğru gelirler Yani bel yağı gibi bir görüntü vermeleri çok çok zordur. Bu kasların görevi de gövdeyi döndürmektir. Tabii ki gövdeyi döndürdüğümüzde rectus abdominis de çalışıyor. Ya da rectus abdominis'i çalışmak istersek bir miktar oblikler de çalışıyor ama bu şekilde birbirlerinden ayrılabilirler. Son olarak bu yüzeydeki kasların altında bir de transvers abdominis denilen bir zar daha bulunur. Bu da yine yüzeydeki kaslar gibi gövde stabilizasyonuna yardımcı olur. Örneğin squat, deadlift gibi egzersizleri uygularken iç basınçla bu kasları daha sıkı hale getirmeye çalışıyoruz. Yüzeydeki kaslarla beraber bunlar da bizim vücudumuzdaki stabilizasyonu artırıyor. Bu kadar anatomi dersi yeterli. Şimdi teker teker egzersizlere başlayalım. Öncelikle tabii ki rectus abdominis'tan başlayalım ve ilk hareketimiz olan Machine Crunch'ı ele alalım. Bu hareketi anlayabilmemiz için öncelikle benchmark hareketimiz olan klasik mekik crunch hareketine bakalım. Serimiz boyunca biz Advanced Bodybuilding egzersizlerini en yaygın uygulanan klasik egzersizlerle kıyaslıyoruz ki hangi açılardan daha avantajlı olduğunu, ileri seviye vücut geliştirmecilerin neden bunu tercih etmesi gerektiğini ifade edelim. Crunch yaparken biz kaburgalarımızı pelvise doğru yaklaştırıyoruz. Özellikle de buradaki gibi bir decline bench varsa, yani aşağı doğru bir eğim varsa ve bir miktar da sit up yapıyorsak, yani kendimizi yukarı doğru kaldırıyorsak iyi bir range of motion'da etkili şekilde karın kaslarımızı çalıştırıyoruz. Ancak maalesef bu hareket sıklıkla yanlış yapılabiliyor ve doğru yapılsa bile bir seviyeden sonra artık bunu yüklemek gerekiyor. Advanced Bodybuilder'ın da zaten bunları yapabilmesi için Machine Crunch öneriyoruz. Böylece oldukça stabil pozisyonda karın kaslarımızı yüklüyoruz. Yani hip fleksör katılımını da minimize ediyoruz ve range of motion'ı standartize ediyoruz. Bununla beraber makinede yükleme de yapabiliyoruz. Ağırlığı artırabiliyoruz. Elbette ki tüm spor salonlarındaki makineler iyi olmayabiliyor. Fakat iyi bir makine bulursanız egzersizin uygulama noktasında işte bunlara dikkat etmelisiniz. Öncelikle makineyi kendimize göre ayarlıyoruz. Yani tam bir sıkılık elde etmeye çalışıyoruz. Bununla beraber range of motion'ı mümkün olduğunca artırıyoruz. Yani gövdemizi iyice açıp iyice kapatmaya odaklanıyoruz. Hareket boyunca tek odağımız karın kaslarımızın çalışması. Bu harekette çalışan kaslar rectus abdominis, özellikle de üst kısmı en yoğun şekilde çalışır. Çünkü hareketi daha çok yukarıdan yapıyoruz. Bu tip bir crunch'ta üst tarafı daha fazla çalışıyoruz diyebiliriz. Tabii ki alt tarafta etkili bir şekilde çalışıyor ve kısmen de obliklerimiz çalışıyor. Bu hareketi daha çok rectus abdominis hareketi diyebiliriz. Obliklerin katılımı bir miktar zayıf olacaktır. Peki spor salonunda böyle güzel bir makineniz yok, ne yapacaksınız? 3 tane alternatifimiz var arkadaşlar. İlk olarak ağırlıklı decline crunch. Eğer bir decline bench'iniz varsa vücudunuz oldukça sıkı olmalı, ayaklarınızı iyice stabilize etmelisiniz.
Elinize bir ağırlık almalısınız ve bu ağırlıkla beraber crunch yapmalısınız. Ağırlığı vücudunuza yakın veya vücudunuzdan uzakta tutabilirsiniz. Her ikisinde de etkili bir şekilde çalışılabilir. Rahat ettiğinizi tercih edebilirsiniz. İkinci alternatifimiz Cable Rope Crunch. Fakat bunu daha stabil bir hale getirebilmek için kalçanıza bir tane sağlık topu koyun ve bu sağlık topu sizin range of motion'ınızı stabilize etsin. Cable'ı da yukarıdan tıpkı makinedeki gibi alabilirsiniz. Bu top taktiği için bizim koçluk öğrencilerimizden Mert'e çok teşekkür ediyoruz. Bu hareketi normalde çok tavsiye etmezdik fakat topla beraber bayağı stabil halde yapılabiliyor. Aksi halde kalçada çok ciddi salınma olacaktır. Bu da hip fleksör kaslarını çalıştıracaktır. Maalesef çoğu kişi hareketi bu şekilde uyguluyor. Ve son alternatifimiz GHD sit-up. Bu da oldukça etkili bir hareket çünkü range of motion çok uzun. O yüzden dikkatli şekilde başlamanızı tavsiye ederiz. Çok ciddi DOMS ağrıları yaşayabilirsiniz. AĞIRSAĞLAM fitness bilgisinde altın standardı. AĞIRSAĞLAM koçluk da öyle. Bütün gürültüyü kesip doğrudan bu ekibe WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Tamamen size özel, hedefleriniz ve koşullarınız için en iyi programlamayı yapmak için AĞIRSAĞLAM Koçluk Servisini inceleyin. Geçelim ikinci hareketimiz Ab Roller'a. Burada hareketi daha iyi anlayabilmek için benchmark hareketimiz olan plank'e bakalım. Plank izometrik bir egzersizdir. Prone pozisyonda, yani yüzümüz yere bakacak şekilde uzanıyoruz ve dirseklerimizin üzerinde ya da elimizin üzerinde stabil bekliyoruz. İzometrik egzersizler etkili şekilde kas geliştirebilirler. Ancak her zaman iyi şekilde uygulanamayabilirler veya tükenişten erken seviyede kendimizi kesebiliriz. Oysa ab roller'da dinamik bir hareketimiz var. Yine prone pozisyondayız. Ayrıca kas boyu uzadıkça artan bir gerilim söz konusu. Yani roller'da ön tarafa doğru gittikçe hem yük artıyor, hareket zorlaşıyor hem de esentrik şekilde kasılma artıyor, kas boyu uzuyor. Peki bu harekette nelere dikkat edeceğiz? Öncelikle vücudumuzun stabil ve acısız olması için ayaklarımızın altına bir mat yerleştirebiliriz. Yani çalışan kas haricindeki tüm bölgeleri rahatlatmalıyız ve stabilize etmeliyiz. Harekete başlarken kalçamızı sıkmalı ve pelvisi karın kaslarımızın altına doğru döndürmeliyiz. Yani karın kaslarımızı zaten sıkmaya başlamalıyız. Bel bölgemizde dışarıdan görülebilecek kambur bir görüntü oluşmalı. Egzersizi alelacele yapmaya çalışmamalıyız. Yavaş yavaş ön tarafa doğru uzanmalı, hareket boyunca karın kaslarımızı kontrol edebilmeliyiz ve en önemlisi geri doğru gelirken kalçamızı bükmeden karın kaslarımızla beraber geri dönmeliyiz. Hareket boyunca en etkili bölge rectus abdominis, hem alt hem üst kısmı etkili şekilde çalışır. Bununla beraber oblikler de etkili bir şekilde çalışır. Bu hareketi uygulayabilmek için bir ab roller aparatı alabilirsiniz. Bu uygun fiyatlıdır ve versatildir, her yerde kullanılabilir. Fakat şu an böyle bir imkan yoksa veya harekete daha yeni başlıyorsanız daha basitleştirebilmek açısından barbell yardımıyla aynı rollout hareketini yapabilirsiniz.
Sırada üçüncü hareketimiz Dragonfly var. Bu hareketi de anlayabilmek için tekrar crunch'a bakalım. Crunch yaparken kaburgayı pelvise yaklaştırmak suretiyle yukarıdan bir kasılmayı başlatıyoruz. Dragonfly'da ise hareketi pelvisten başlatıyoruz. Yani pelvisi sıkıştırıp yukarı doğru kaldırıyoruz ve bu şekilde rectus abdominis'i kasıyoruz. En iyi şekilde uygulayabilmek adına öncelikle bir decline bench sehpasına geçiyoruz. Kollarımızla da tutarak stabilizasyonu artırabiliriz. Harekete bacaklarımızla başlıyoruz fakat pelvisi kaburgaya yaklaştıracak şekilde büküyoruz. Kontrolü kaybetmeyecek şekilde bacaklarımızı yukarı kaldırıyoruz ve bulunduğu noktadan aşağı doğru yavaş yavaş indiriyoruz. Eğer uygulama noktasında zorlanırsak dizlerimizi bükerek yine pelvisle yukarı kendimizi kaldırdığımız knee raise versiyonunu uygulayabiliriz. Harekette çalışan kaslar rectus abdominis, özellikle de alt kısım, oblik kasları da verimli bir şekilde çalışır ancak rectus abdominis kadar çalışmazlar. Harekete alternatif olarak leg raise uygulanabilir. Fakat burada önemli olan nokta yine pelvisi bükmektir. Bacakları yukarı doğru kaldırarak hip fleksörleri fazla çalıştırmamaya ya da karın kaslarını daha az çalıştıracağımız versiyona kaçmamaya dikkat edelim. Rectus abdominis'in ardından şimdi ikinci kas bölgemiz olan oblik kaslarına bakalım. Ve buradaki hareketimiz de dördüncü hareketimiz olan Cable Chop. Bunu anlayabilmek için benchmark hareketimiz olan side bend hareketine bakalım. Çoğu kişi bunu ayakta serbest şekilde yapsa da bir yerden tutunarak side bend yapmak aslında daha verimlidir. Burada oblik kaslarımızı lateral fleksiyon yaparak çalıştırıyoruz. Fakat hem oblik kaslarının vazifesini çok iyi şekilde gerçekleştiremiyoruz hem de bu tip hareketlerde omurganın çevresinde bulunan kasların, örneğin quadratus lumborum gibi kasların daha fazla çalışması ya da kasılması söz konusu olabilir. Bazı bireylerde bu bir ağrıya da neden olabilir. Bu yüzden gövdemizi tam olarak oblik kaslarının açısında çevirebileceğimiz cable chop hareketini yapıyoruz. Hem range of motion artıyor hem de fiber oryantasyonuna daha uygun şekilde dönebiliyoruz. Omurgayı lateral fleksiyona götüren kaslar yerine obliklerimizi daha iyi hedef alabiliriz. Egzersizi uygularken kablo pozisyonu belimize, göbek deliğimize gelecek şekilde ayarlanmalı. Ayaklarımız mümkünse kablonun geldiği yönün tam tersi karşıya doğru bakmalı. Harekete başlarken kaburgamızı pelvise doğru hafiften yaklaştırıp ağırlık merkezimizi biraz daha aşağı alıyoruz. Kalçamızı da bir miktar öne doğru eğip yere daha sağlam basabiliriz. Hareketi etkili bir şekilde yapabileceğimiz en geniş range of motion'la gövdemizi döndürüyoruz. Hareket boyunca kablonun aşağıda kalmasına dikkat edelim. Yani kollarımızla beraber yukarı doğru bir dönüş yapmıyoruz. Kollarımız sadece gövdemizin dönmesi için bir aparat. Harekette çalışan kaslar, oblik kasları, internal ve eksternal, ikincil olarak da rectus abdominis yani six pack karın kasları etkili bir şekilde çalışır.
Alternatif olarak bu hareketi bir direnç bandıyla yapabiliriz. Bir başka alternatif olarak dumbbell half kneeling chop yapabiliriz. Dumbbell'la uygularken de dikkat etmemiz gereken şey kollarımızın ya da omuzlarımızın dönmesi, çalışması değil, gövdemizin dönmesi olmalıdır. Ve hareketi acele etmeden yapmalıyız. Bir diğer alternatif de asılarak yapacağımız windshield wipers, yani silecek hareketidir. Bu hareket biraz daha ileri seviyedir. Ancak imkanımız yoksa vücut ağırlığımızla bunu veya dizleri daha büktüğümüz basit versiyonunu yapabiliriz. Bölgesel hipertrofi için en iyi egzersizlerimizi tanıdık. Şimdi programlama önerilerimize bakalım. İlk olarak rahatlıkla söyleyebiliriz ki yeni başlayanların ve belki de orta seviye sporcuların karın kaslarıyla kafayı bozması çok mantıklı değildir. Birincisi, yağ oranını düşürmek karın kaslarının görünümü için çok önemlidir. Çünkü yağlarımız en son karın ve bel bölgesinden gider. Ve zaten yeni başlamış sporcularda itme, çekme, çömelme gibi egzersizlerde doğal olarak bir miktar karın kası gelişimi de göreceğiz. Yani karın kasını direkt olarak çalışma ihtiyacı belli bir seviyeye ulaştıktan sonra gelişecektir. Bu da tabii spor salonlarında gördüğümüz manzaranın tam tersi. Profesyonel vücut geliştirmecileri hariç tutarsak ileri seviye sporcular spor salonunda pek fazla karın kası da çalışmıyorlar. Aslında çalışılması olduğumuzdan daha düşük bir yağ oranında görünmemize de yardımcı olabilir. Karın kasları için kas hasarına yatkın diyemeyiz. Dolayısıyla haftalık 15-20 setlik direkt çalışmalar yapılabilir. Tabii ki bunlar bileşik hareketlerin de üzerine. Ancak bu şekilde bir hacim hedefine çıkılacaksa da bunun aşama aşama çıkmasını tavsiye ederiz. Yani buradaki tüm egzersizleri bir anda yapmak yerine antrenman döngüleri içerisinde egzersizleri değiştirebilirsiniz. Antrenman hacmini 3'te 1 obliklere, 3'te 2 de rectus abdominis kaslarına tercihen de bir üstten bir alttan uygulayacak şekilde verebiliriz. İşte karın kası için ileri seviye bir sporcunun bilmesi gerekenler. Bunlar arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz lütfen aşağıda da beğenin ve serinin devamı için takipte kalın.